Selamlar. Bugün yeni bir tane daha micro FPV cihaz inceleyeceğiz. 75 mm uzunluğa sahip Eachine Trashcan modeliyle birlikteyiz. Gördüğünüz bu ufak çanta içinde geliyor. Taşımak için uygun. Biraz büyük çanta, yani cihazın boyuna göre, ama ekstra ekstra pilleri koyabilmeniz için böyle bir bölmelere, yani böyle bölmelere sahip olduğundan dolayı boyu birazcık büyük kalmış. Hani bir şey diyemiyoruz. Cihaz 75 mm boyda, 65 mm olanlar da var biliyorsunuzdur eğer uzun zamandır takip ediyorsanız beni. En sevdiğim mikro cihaz UR65'ti. Çok severek uçuruyordum fakat UR65'in en büyük problemi dışarıdayken biraz performansının düşük olması. Hem 1S olmasından hem de boyutunun ufak olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Bundan dolayı 75 mm olan bu cihazlar biraz daha hoşuma gidiyor. Çünkü hem evin içinde kullanabiliyorsunuz hem evin dışında kullanabiliyorsunuz. Eachine Trashcan'ın kutu içeriğine hızlıca bakacak olursak eğer, başta bahsettiğim o kutunun içinden çıkan yedek parçalarımız şu şekilde sıralanabilir. Evet, biraz fazla <laughs> dökmüş oldum fakat. Öncelikli olarak size kurulumda veya daha sonra yapacağınız çeşitli ayar değişikliklerinde yardımcı olabilecek İngilizce bir Betaflight kullanım kılavuzu geliyor. Onun dışında 4 tane siyah yedek pervane geliyor. Kendi üzerindekiler kırmızı. Gördüğünüz gibi toplam 2 set pervaneniz var. Bir tane tornavida, bir tane alyan, bir tane şöyle bir aparat var. Bu aparat sizin pervanelerinizi rahatlıkla çıkarabilmenizi sağlıyor. Yani şu alta böyle geçiriyorsunuz pervaneyi, şuradan böyle pıttırıyorsunuz ama <laughs> onu yaparken pervanenin de şöyle yukarıdan hani bastırmayın ama en azından elinizde şöyle tutun ki böyle, çünkü fırlayıp uzaklara gidebiliyor. Ufak pervane olduğu için kaybetmeyin, en azından böyle bir alet çıkıyor. Çeşitli vidalar var. Hem frame ile ilgili vidalar şöyle çok ufak, yani kaybetmesi çok muhtemel olan şeyler. Cihazın üzerindeyken de öyle tabii ki. Bunları ben yerine koyayım da hepsini. Bir aparat çıkıyor. Bu aparatı taktığınız zaman cihazı hem 1S olarak kullanabiliyorsunuz. Yani takmadığınız zaman da 2S olarak kullanabiliyorsunuz. Nasıl olduğunu ilerleyen zamanda göstereceğim. O yüzden bunu poşetine koymayalım. Geri kalan her şeyi ama poşetine yerleştirelim. Bir tane de burada gördüğünüz USB'den direkt bu pilleri tek tek şarj etmeye yarayan şarj aleti çıkıyor. Yani şöyle basit bir olayı var. Bu arada iki tip farklı konektörü destekliyor bu şarj aleti. Eğer elinizde şu tip konektöre sahip olan piller varsa onları da şarj edebilirsiniz. Bunu direkt herhangi bir USB kaynağa takıyorsunuz. 5 volt. Onun üzerinden pillerinizi şarj edebiliyorsunuz. Yani iki tane de şöyle sünger yapışkan çıkıyor. Bunları böyle sanırım pilleri yerleştirmek için. Yani büyük ihtimalle öyle. Evet, altına yerleştiriyorsunuz ve pillerinizin kaymamasını sağlıyordur diye tahmin ediyorum. Her neyse, bu angaryalardan sonra esas konumuz olan Eachine Trashcan'e bir göz atalım isterim. Açıkçası kış geldiği için artık böyle mikro cihazlarla biraz daha fazla zaman geçireceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi 75 mm olanlar biraz daha hoşuma gidiyor çünkü dışarıda da uçurabiliyoruz. Hava soğuk diye tamam dışarıda uçuramayacağız ama yine de ufak boyutu sayesinde evlerin içinde de bu tür cihazları uçurabileceğimizi bilmek gerekiyor. Eachine Trashcan'ın içinden 4 tane pil çıkıyor. Buna tabii hangi yönde baktığınız da önemli. Eachine'in bence Trashcan'ın en büyük eksiklerinden biri az pille geliyor olması. Çünkü 2S eğer kullanmayı düşünürseniz bu cihazı 2 tane piliniz olmuş oluyor. Çünkü 2S yapabilmek için bu iki pili altına böyle üst üste takıyorsunuz ve şurada gördüğünüz iki tane fişe bu pilleri yerleştiriyorsunuz ve böylece 2S olarak uçurabiliyorsunuz. Daha önce bu videonun başında gösterdiğim şu kabloyu kullanarak da cihazı 1S'de yapabilirsiniz. O da şöyle. Bunu bu kablolardan bir tanesine takıyorsunuz. Bu buradaki devreyi tamamlıyor. Daha sonra tek pili takıyorsunuz ve pili taktığınız zaman cihazımız 1S olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda 1S olarak çalıştırabilirsiniz. Şöyle 1S olarak uçurmadım açıkçası. Çünkü zaten ben bu cihazları biraz daha performanslı diye tercih ediyorum. O yüzden hani 2S uçurmak istiyorum. Dışarıdayken gayet güzel performans verebiliyor. Evin içinde de yavaş uçurursanız eğer veya tabii hani iyice alıştıysanız uçurduğunuz yere hızlı da uçurabilirsiniz. Gayet yeterli geliyor. Özelliklerinden bahsedecek olursak Trashcan'ın üzerinde 0803 boyutta 15.000 kW dönüş hızına sahip motorlar var. 2S'teyken bunlar gayet yüksek güce ve hıza ulaştırabiliyor açıkçası cihazı. 1S'teyken de makul bir şekilde uçuyor. Şimdi ben denemedim <laughs> dedim, size makul bir şekilde uçuyor dedim fakat yani böyle uçtuğunu tahmin ediyorum en azından. Yani yalan yok, hani 1S uçurmadım, 1S uçurmayı da düşünmüyorum. Çünkü 1S'in bu cihaz için birazcık düşük olduğunu düşünüyorum. F4 işlemcili kendinden OSD'li Betaflight yazılımla çalışan bir uçuş kontrolcüye sahip. Aynı zamanda bu uçuş kontrolcünün içine gömülü olarak kumanda alıcısı geliyor. Siz bunların arasından seçim yapıyorsunuz. Bu seçenekler neler? FrSky, benim gibi FrSky, Taranis vesaire kullanıyorsanız eğer FrSky protokolüyle, FlySky kumanda kullanıyorsanız FlySky ile, Spektrum kumanda kullanıyorsanız da o da sanırım DSMX protokolle geliyor. Bu üçü arasında seçim yapabilirsiniz. Ayrıca alıcı istemezseniz, hani kendi ayrıca alıcınızı takmak isterseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Üzerinde kendi alıcınızı takacağınız yerlerde mevcut. Video vericisi bu mikro cihazlarda çok fazla görmüyorduk eskiden. Sadece 25 mW çalışıyordu genellikle video vericiler. Fakat bu mikroda 25 ile 200 mW arasında değişik değişik bir şekilde çalışabilen bir video verici var. Gayet tatminkar. Sonuçta hani ufak bir cihaz, öyle <laughs> kilometrelerce uçuracağınız bir cihaz olmadığı için çok yüksek çıkışlara ihtiyaç duymuyorsunuz ki 200 mW da gayet yeterli. Bir tane çubuk video anteniye geliyor. Bunu dilerseniz çok mikro boyda dairesel kutuplu antenlerle de değiştirebilirsiniz. Çünkü içeride video vericiye taktığınız yer bu IPEX dediğimiz UFL konektöre sahip. O yüzden öyle UFL'li bir tane dairesel kutuplu veya pagoda antenle işinizi görebilirsiniz. Menzilinizi biraz daha arttırabilirsiniz. Kameraya gelecek olursak, kamera genellikle bu tür Eachine'in özellikle modellerinde görmeye alışık olmadığımız gerçekten markası olan bir FPV kamera. Üzerinde Caddx marka bir FPV nano kamera var. Aynı zamanda kameranın bulunduğu bu bölgeyle açısını ayarlayabiliyorsunuz. Açısını böyle 80 demeyelim de hadi, yani çok yüksek derecelere getirebilirsiniz. Çok hızlı uçurabilirsiniz bu şekilde. Tabii o kadar hızlı uçurduğunuz zaman pillerinizin ömrü daha çabuk azalacaktır. Bunu da şeyden çıkarmayın. Frame'e baktığımız zaman bugüne kadar kullandığım frame'ler arasında en Az esneyen frame'lerden biri olduğunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz bunların tamamı plastik olduğu için biraz fazla esniyorlar. Bazıları böyle sümük gibi oluyor falan. Ama bu frame'in yani gayet yeterli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Arkasında şöyle bir tane LED şerit var. Şöyle pil takayım da göstereyim hatta size. Şu şeyi çıkarayım da biraz konektör şeyini. Evet. Gördüğünüz gibi burada kara şimşek temalı bir LED şerit var. Arkasında da şurada bir tane çöp kutusu var. Çünkü adı Trashcan. Trashcan çöp kutusu manasına geliyor biliyorsunuzdur. İsmi biraz saçma ama sonuç olarak böyle bir cihaz yapmışlar. Şu arkadaki LED kesinlikle çok güzel gözüküyor. Özellikle mikro cihazlar uçuruyorsanız, kapalı alanlarda arkadaşlarınızla vesaire uçuş yapıyorsanız, yarış yapıyorsanız öndekini görmek adına hem de takip videolarında güzel gözükmesi adına çok hoş bir şey LED. Fakat uzun kazalar ya uzun süre kullanımdan sonraki kazalar sonucunda bu LED'in çok fazla dayanacağını düşünmüyorum. Zira çok böyle sağlam durmuyor. Bunu böyle ittirerek şöyle çıkarabiliyorsunuz. Şimdi geri takmam lazım. Bu kadar çabuk çıkmasını <laughs> beklemiyordum. Tekrar yerine oturttum. Dediğim gibi böyle bir LED şeridimiz de arkada mevcut. Bunun dışında çok fazla hani konuşmamızı gerektiren bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bildiğimiz standart mikro quadlardan bir tanesi. Gayet alınabilir seviyede olduğunu düşündüğüm quadlardan bir tanesi. Zaten DVR kaydında da izleyeceksinizdir. Hani uçurması keyifli. Dışarıdaki güç yeterli seviyede, bu boyutta bir cihaza göre konuşuyorum. İçeride de gayet keyifli uçurabilirsiniz. Her ikisini de işte harmanlamaya çalıştım. Drone Park'taki şu andaki işte bu OSD şu andaki DVR görüntüsünden de bunu görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu tür mikro cihazları kesinlikle yeni başlayan kişilere çok öneriyorum. Her zaman söylüyorum, biliyorsunuzdur. Eğer ki yeni başlayacaksanız direkt 5 inç büyük cihaz almaktansa böyle mikro bir cihazla başlamak sizin için hem masraf adına hem etrafa ve kendinize zarar vermemeniz adına çok daha mantıklı olacaktır bana kalırsa. Hem kapalı alanda uçurabilirsiniz hem dışarıda uçurabilirsiniz. Böylece bu cihazların uçuş dinamiğini öğrenebilirsiniz ve büyük cihazlara adım atabilirsiniz. Bunun dışında halihazırda zaten uçuruyorsanız böyle mikro cihazlara da şöyle ihtiyaç duyuyorsunuz. Dediğim gibi kapalı ortamlarda uçurmak için şey olabilir. Her gittiğiniz yere götürebilirsiniz. Hele bir de yani şöyle ufak bir kumandayla bunun ikisini birleştirdiğiniz zaman, bir de ufak bir gözlüğünüz varsa Fat Shark tipi, çok çok ufak yer kaplayacak şekilde her yere götürebilirsiniz ve uçuş yapabilirsiniz. Bir de oyuncak sınıfında olduğu için hani şimdi bunlar tabii insanları rahatsız etmemek şartıyla parklarda, bahçelerde rahatlıkla uçurabileceğiniz modeller olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı mikro cihazların daima FPV camiasında bir yerinin olacağını düşünüyorum. Eachine Trashcan'le ilgili görüşlerim bunlar da. Eğer ki yeni bir mikro bakıyorsanız piyasada, tabii çok yeni değil aslında, piyasaya çıkalı bir sene falan oldu ama ben de uzun süredir elimdeydi. Sadece inceleme <laughs> videosunu koymamıştım. Dediğim gibi yeni bir cihaza bakıyorsanız 80 dolar bandındaydı yanlış hatırlamıyorsam, 4 tane pille birlikte FrSky alıcılı versiyondan bahsediyorum. Bu cihaza bakabilirsiniz. Linklerini videonun açıklamasına ekledim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bir de şimdi kanal 10.000 aboneye gelmek üzere, işte çekiliş yap vesaire diyenler oldu. Hani Çekilişle ne vereceğim bilemedim açıkçası. Çekiliş yapmayı çünkü çok istemiyorum. Çünkü kanala, yani kanaldaki içerikle alakasız insanlar da doluyor. Hani beleş bir şey var, çekiliş var vesaire diye. Hani bu şekilde gereksiz bir kalabalık olmasını istemiyorum. Hani bu işle ilgilenen kişiler kanalı takip etsin ve faydalansın istiyorum. Ondan dolayı çekiliş yapıp yapmayacağım bilmiyorum. Çekiliş yaparsam belki bu cihazı da verebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani çekilişle ne tür şeyler vermemi beklersiniz? Onu yazarsanız belki 10.000 aboneden sonra böyle ufak bir çekilişle kanalı şenlendirelim. Yani böyle bir düşüncem var. Yapabilirim yani böyle bir şeyi. İşte yorumlarda görüşelim diyorum. İnceleme bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bir şeyler öğrenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Eğer çekiliş dışında bu cihazla ilgili vesaire sorularınız varsa bunları da yorum yaparak bana bildirirseniz sevinirim. Elimden geliyorsa cevaplayacağım. Bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Жананның кырындайды, жағын көрдім көрдім, жарашымның жанындайда, жаран жолдар көбей көбей.